Şile, Kumbaba mevkiinde bulunan müstakil villa, aileniz veya arkadaşlarınızla yapacağınız bir hafta sonu kaçamağını unutulmaz kılacak niteliklere sahiptir. Villa Shyle üç, dört yatak odalı ve sekiz kişiye kadar konaklama kapasitesine sahiptir. Dolayısıyla geniş bahçesi ve odalarıyla kalabalık toplanmalar için rahat bir kullanım alanı sağlar. Özel yüzme havuzlu Villa Shyle üç, rahatça yüzebileceğiniz geniş bir havuza sahiptir. Minimal ve modern esintilerle dekore edilmiş villa, mobilyaları son derece kullanışlıdır. Jakuzili villa özelliğindeki villamızda yatak odasında bulunan büyük ve şık jacuzzi keyfi yapabilir, tüm yorgunluğunuzu atabilirsiniz. Şile'nin muhteşem deniz manzarasına balkonlardan, yüzme havuzundan ve havuz kenarında dinlenme alanlarından şahit olabilirsiniz.